Sevgili seyirciler, Uğur Tütüneker'e büyük sevgi gösterileri var. Tam on yıl Galatasaray formasını giydi. Büyük başarılara imza attı.
Evet.
Galatasaray'ın unutulmazları arasına adını yazdırdı.
Bayern Münih'in altyapısında yetişti biliyorsun. Almanya'ya göç etmişti ailesi yetmişli yılların başında. seksen altıda Jupp Derwall'in isteği üzerine gelmişti. Dediğin gibi on yıl boyunca aralıksız o yedi numara, Uğur Tütüneker'in yedi numarası iki yüz yirmi Süper Lig maçında kırk gol atmış. Sadece futbolu düşünen müthiş bir futbolcuydu.